Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Benim fikrimce bu videoda benim fikrimce Samsung J5 J modellerine ne oldu? J5, J7 Prime bunlara ne oldu üzerine konuşacağım dostlar. Ben şu anda dostlar şunu düşünüyorum. Şu anki A serisi aslında J serisinin yerine gelmiş bir seridir belki de. Çünkü J serisini kullanan insanlar vardır. O biraz daha giriş seviyesidir büyük ihtimalle. Çünkü o zamanlarda A serisi yoktu büyük ihtimalle. Yani 2000'lerde filan A serisi sıfır gibi bir şey. Hani J serisi dostlar, ben J5 kullandım. Benim arkadaşım da önceden hani şey kullanmış. J7 Prime kullanmış. Şimdi J5 ile J7 Prime'ı karşılaştırmaya kalksak karşılaştıramayız. O telefonlar kalmamıştır. Ama mesela dostlar bunların J serisinin kaldırılmasının sebebi dostlar bence benim fikrimce A serisini getirdiler. J serisi de giriş seviyesi telefon olduğu için iki seriyi birbiriyle çatışmasın diyerekten J serisini kaldırdılar, A serisini getirdiler. Ama J serisi bu yüzden de kalkmamış olabilir. Çünkü J serisinin teknolojisi eski kalmıştır. Adamlar yeni teknolojiye geçeceğim diyerekten eski teknolojiyi kullanmak istememişlerdir. Ya da eski yenileştirip yeni teknolojiyle eski model üretmek istemedikleri için A serisini çıkartıp J serisini kaldırmışlardır. Ha, bu da olabilir ama aslında arkadaşlar J serisi satıştan belki ikinci elde J serilerini, Samsung J serilerini bulabiliriz. Hani J5, J7, J serilerinden hangileri varsa J2 filan bunları bulabilirsiniz eğer varsa. Yani en ünlü olan Samsung J modeli J7'dir veya J5'tir dostlar bence. Ama dostlar şuna geldiğimiz dönemde de aslında J'yi kaldırmayıp, bakın benim fikrimle J'yi kaldırmayıp getirmeye kalksalardı çok sıkıntı çıkardı. Çünkü Samsung J serisi dostlar giriş seviyesi. Şimdi A serisini koydular önümüze. Bu da giriş seviyesi. Adamlar J'yi getirip geliştirip J serisi işte J5 Pro veya J5 bilmem ne diye koysaydı şöyle bir durum olurdu. Hani Release bir şekilde bunu releaseleyip koysalardı çok mantıklı olabilirdi. Şimdi release'i yapmıyorlar. Bakın release'i yapmıyorlar. Niye diye yapmıyorlar diye sorarsanız şu yüzdendir. Şimdi koy, şunu bir kenara koy. Adam diyor ki, bakın dostlar, adamlar diyor ki belki de bunu şöyle düşündüler. J'yi biz yenileyeceğiz ama A serisini getireceğiz. A serisi de giriş seviyesi olacak. J serisi de giriş seviyesi olacak. Burada o ondan çalacak modeli, o ondan çalacak ya da %50 %50 bölünecek. %50 %50 bölüneceğine %100 giriş seviyesi alacak adam A serisi alsın demiştir. Yani demişlerdir illaki. Çünkü bunlar mantıklı insanlar. Koreler zeki insanlar. Bunu akıl edemeyecek bir kafada değiller. Hani Kore'deki iş yapısını bilmem ayrı bir şey de. Şimdi bir kenara koyduk mu da çok fark ediyor aslında. Yani niye diye sorarsanız şimdi dediğim gibi J serisi giriş seviyesi. A serisi de giriş seviyesi. Adam diyor ki gerçekten dostlar, ben A'yı getireceğim, J'yi ne yapacağım? J'yi hangisiyle hangisinin arasına koyacağım? A'da A yüksek bir seri olması gerekiyorken A giriş seviyesi olduğu için J'yi J ile aynı seriden, J ile aynı teknolojiyi paylaşacak belki. Adam J mi alsın, A mı alsın? J alır ya da A alır. İkisinin arasından bir fark edecek. Şimdi J'yi aldı mı ne, 1 GB RAM'li telefon alacak belki veya 4 GB. J serisini rebuild atıp ya da releaseleyip getirip şu anda koysalar kimse almaz. Çünkü dostlar o zamanın popüleriydi. Şimdinin popüleri A serisi. Ha belki bundan sonra birkaç yıl sonra M serisini giriş seviyesi yapacaklar bir 10 yıl sonra. S serisi orta olacak. Z serisi en yüksek olacak. Çünkü böyle olacağını tahmin ediyorum. Daha sonraki yıllarda da M serisi giriş seviyesi olacak. Z serisi orta, bilmem ne serisi getirecekler. P serisi mesela P1 diyecekler veya P4 diyecekler. Bu da en yüksek seri olacak. Çünkü dostlar bir marka, bakın dostlar bir marka her ne olursa olsun, Samsung olsun, iPhone olsun, bilmem ne olsun, bir model batağa düştü mü o modeli çıkarmaya çalışır, çıkaramadı da mı şey yapar onu. Çıkaramadı Çıkaramadığında da eğer ki çıkaramazsa bunu der ki ben bunu satıştan kaldırayım, üretimden kaldırayım, yerine yeni seriyi getireyim. J serisi için bu geçerli olmuştur. Çünkü A serisini getireceklerdi ve J'yi kaldırmak zorunda kaldılar. J giriş seviyesi, A da giriş seviyesi. En düşük J serisi kalacak, kimse de almayacak diye düşünüp kaldırdılar J serisini. Samsung J serisi belki şu anda olsaydı, A serisi yerinde olsaydı, A serisi belki daha da ötede dostlar, bir yıl daha ötede bir yılda çıkabilirdi J serileri. Dostlar, hani ben öyle düşünüyorum. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Like deyip yorumlamayı unutmayınız.